Nitronom.
Nitronom.
Magic Touch. Bu da reklam.
Nitronome Magic Touch Wizard for Hire. Hadi bakalım.
Tutmalık büyücü.
Tutmalık büyücü, kiralık büyücü diyelim o zaman.
Oyunda yaptığımız şey kalemizi savunmak. Yukarıdan gördüğün gibi biz şu anda kaledeyiz.
Kale misin?
Sen göremiyorsun. Senin gözlerin bozulmuş.
Ha, tamam.
Yukarıdan gördüğün gibi bir şeyler düşüyor. Biz bunları üstlerindeki çizerek düşürmeye çalışıyoruz.
Evet. Üzerlerindeki şekilleri yapıyorsun, patlatıyorsun.
Bunu yaparken altınlar düşüyor. O altınları toplamaya çalışıyoruz.
Çok güzel.
Bu altınları nasıl toplayacağız? Bak bu çok önemli. Siz hangi hareketi yaparsınız? Ne tarafa doğru böyle mesela. Soldan sağa yaparsam sağa gidiyor. Sağdan sola yaparsam sola gidiyor. Bunu yaparken.
Altın mı?
Hayır adam bak.
Ha, adam.
Bu kafasına göre gitmiyor.
Ha.
Hop.
Bizim Türk yapımı bir oyun vardı.
Neydi?
Unuttum şimdi ismini.
1, 2.
Ona benziyor.
Ay! Oo, ikisini aynı anda.
Oo, combo yaptın.
Şunu düşürdüm. Bu 2.
Ne o, boss mu?
Bu boss gibi böyle. Bundan çok geliyor. Abi şekiller bu arada iki taneli. Ay!
Çok güzel. Hep böyle bağırmanı istiyorum bundan sonra. Tamam mı?
Tamam.
Bir daha bağır bakayım.
Ay!
Oo, onu biraz zor. Vay be! Kombolara bak be!
Kom.
Kombolara bak. Yapabilirsin. Evet. Evet, onu da yaptın, bunu da yaptın. Şu ona biçim bir hareket ya. Oo! Bir daha bağır.
Ay! Ay! <laughs> Aa! Bu da masaya vurma yedim, iyiydi sanki.
Evet.
Evet, new. Şimdi oyunda görevler var. İşte şu kadar spell yap.
Aha.
İşte bak 10 tane spell varmış. Buradan işte spell alıyorum falan.
Ne var spell mesela?
İşte buy aldık.
Süre.
Süre aldık. Ekstra süre aldık. İşte arka backgroundlar değişiyor. Oyunda topladığım altınlarla. Yani iki tane şey var. Bir şuradan bunları alıyorum. Mesela ne bu? Süre bu. Burada ne var? Göremiyorum. İşte elektrik ekstra bir şey geliyor buradan. Ekstra büyü şekli çuçu diye.
Çok güzel anlatıyorsun ben.
İşte kalp şekli var büyü. Bunlar büyüler.
Sabaha kadar konuş, olur mu?
M şeklinde büyü var. Expecto Patronum var. Bak bu da bu om işareti.
Ha, kurbağa.
Kurbağa. Böyle bir büyü var.
Ha, al da birini yap bari hadi.
Abi alamam, para yok. İşte paramla ne varsa aldım zaten böylece. Sonra tekrar başlayacağız.
Nereye harcadın paraları Bogami?
Abi biraz önce aldık ya büyü bir tane.
Sana para mara vallahi verilmiyor ya. Hiç yok öyle bir şey.
İyi bak. Şu an topla şunları, topla topla.
Cepte para olunca harcıyorsun.
Direkt harcıyorum, hiç acımam. Hiç acımam, harcarım.
Bunlar robot mu? Ne bunlar?
Bunlar robot. Benim kalemi düşürmeye gelmiş robotlar.
Balonla mı geliyorlar? Ben sizin robotluğunuza ne diyeyim?
Balonla geliyorlar.
Bir daha bağır bakayım.
Ay!
Tamam, <laughs> kaç veriyorsun?
Bak yavaşlatma büyüsü aldım.
Ha tamam. O büyü öyle.
Evet, hep büyünü 4 verdim.
Ha güzel. Ay! Ben de 4 verdim. Beraber aylayarak gidelim mi o zaman?
Ay!